Herkese merhaba. Bugün e, küresel piyasalarda Brent'te dip seviyesinin görülmüş olabileceği spekülasyonlarının ağır bastığı ve F O M C sonrasında fiyatlamalarda olumlu görünümün devam ettiği sürecin bu hafta içinde devam edeceğini söyleyebiliriz. E, bugün için e, önemli verilere baktığımız zaman saat beşte Amerika konut satışları ve Eurozone tüketici güveni ön plana çıkacaktır. Buradan doğal olarak Euro dolar paritesinde özellikle de yarın açıklanacak Amerika e, üçüncü çeyrek nihai gayri safi yurt içi hasıla verisi öncesinde volatilitenin bugünden itibaren başlayacağını söyleyebiliriz. E, öncelikle bir dolar endekse ilişkin analizlerimizi paylaşmak istiyoruz. Burada e, doksan seviyesi kabaca e, teknik olarak yani seksen dokuz nokta doksan direnç bölgesinin güçlü olduğunu, aynı zamanda burada e, paritede indikatörlerle birlikte oluşmuş bir uyuşmazlığın da devrede olduğunu görüyoruz. E, şu aşamada e, bir soluklanma olarak değerlendirebiliriz bu hareketi. doksan seviyesinin oldukça güçlü olduğunu belirtebiliriz. Bugün bu e, soluklanma hareketinin arkasından bu seviyenin, söz konusu seviyenin test edilmesi açısından yarın açıklanacak A B D üçüncü çeyrek büyüme verisinin oldukça önemli olduğunu söyleyelim. E, beklentilere paralel gelmesi durumunda bile bu verinin dolar endeksini, e, daha doğrusu dolar tarafını destekleyeceğini paylaşabiliriz. Çünkü burada piyasalar şu açıdan, e, şu aşamada nominal G D P'yi Fed'in, e, çekirdek P C ve tam istihdam konusundaki gözettiği önem yanı sıra nominal G D P'de de, e, bu konuda faiz artım zamanlaması konusunda önem teşkil etmeye başladığı algısı da, e, piyasada spekülatif olarak ön plana çıkıyor. O nedenle yarın açıklanacak Amerika büyüme verisi, e, ciddi anlamda bir volatilite yaratabilir ve beklentiye paralel gelmesi durumunda da, e, doları destekleyeceğini paylaşabiliriz. Euro dolara bakalım. E, bugün seanslık bazda yirmi iki elli seviyesi önemli bir destek seviyesi olarak paylaşmıştık geçen hafta ve bu hedef seviyeye gelindi. Bir miktar sarkma oldu fakat buradan tekrar bir tepki hareketi oluşuyor. Hemen hemen tüm indikatörlerde al sinyali oluştuğunu görüyoruz. Fakat aşağı kanal formasyonunun kırılması için bir hikayenin mevcut olmadığını tekrar paylaşalım. Oluşabilecek gün içerisindeki yukarı hareketlerin bir yirmi üç sıfır beş bölgesi yukarı, e, bant, üst bant olan bu seviyeye kadar gerçekleşebileceğini al sinyaliyle birlikte paralel olarak mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Bunu tetikleyecek hikayenin ise gün içerisinde, e, Eurozone'daki tüketici güveni Türkiye saati itibariyle beşte açıklanacak bu veri olacağını söyleyelim. E, eğilime baktığımız zaman güven endeksinde ve tüketici güveninde E C B'nin aldığı politikalar anlamında ve Rusya-Ukrayna bağlamındaki gerilimlerinde geçmişe nazaran biraz daha stabilleşmesi manasında baktığımız zaman, e, burada tüketici güveninde olumlu bir verinin gelmesi ihtimali yüksek olabilir. Bu da pariteyi bir miktar yukarı taşıyabilir ancak sınırlı olacağını düşünüyoruz.
Bugünden itibaren başlayacak bu volatilite yarınki A B D büyüme verisiyle birlikte beklentilere paralel gelmesi durumunda dahi tekrar doları destekleyecektir. Bu anlamda kanal e, formasyonunda üst banda tekrar bir test edilebilir. Ancak yarınki veriyle birlikte kırılma tekrar bir yirmi iki elli seviyesine doğru gerçekleşebilir. Burada ana sürücünün Amerika üçüncü çeyrek büyüme verisi olacağını paylaşabiliriz. Sterlin dolar tarafında ise yine yarın İngiltere üçüncü çeyrek nihai G D P verisi açıklanacak. Bu da Amerika verisiyle aynı anda açıklanacak. Bu anlamda İngiltere'nin de büyüme anlamında Amerika'ya üç aşağı beş yukarı paralel bir performans sergiliyor olması İngiltere'nin de faiz artırım zamanlamasında Fed'e yakın bir tarih öngörebileceğini İngiltere Merkez Bankası tarafından bir fiyatlamaya maruz kalabilir parite. Bugün gün içerisinde dolar endeksindeki stabilizasyona paralel olarak tekrar daha önce de paylaştığımız bir elli altı seksen direnç seviyesi etrafında oluşan hareketli ortalamaların bir elli altı yetmiş bir elli altı seksen bandından tekrar bir kırılmayı gerçekleştirebileceğini paylaşmıştık ki biz bu raporu yazarken bu seviyeden bir test aşamasında olunduğunu görüyoruz. Buradan tekrar bir elli altı ve bir elli beş elli seviyelerine yarın açıklanacak Amerika büyüme verisiyle birlikte bir kırılma gerçekleşmesini bekleyebiliriz. Gün içerisinde test edilmesi beklenen seviyenin bir elli altı seksen bölgesi olacağını, bu seviyenin kırılması için her gün içerisinde bir hikayenin mevcut olmadığını söyleyebiliriz. Yarın tekrar bu seviyelerden bir elli beş elli bölgesine doğru Amerika ve İngiltere tarafında bu iki kritik veriyle birlikte kırılmanın olacağını söyleyebiliriz. Dolar yende uyuşmazlık halen devam ediyor. Burada yüz on dokuz elli yüz yirmi bandı direnç bölgesi şu aşamada kırılmaya çalışılıyor diyebiliriz. Ancak yine paylaşalım. Yarınki veri önemli olacak. Bu bölgeler bir nevi hafta boyunca görebileceğimiz zirve seviyesi olarak karşımıza çıkabilir. Yarından itibaren bu uyuşmazlık görüntüsünün teknik göstergenin de paralelinde elli seanslık hareketli ortalamanın bulunduğu yüz on sekiz kırk bölgesinde bir kırılışı yarın görebiliriz. Bugün içerisinde görülebilecek en yüksek seviye yüz yirmi gibi görünmekte. Tekrardan yüz on dokuz elli bandına doğru bir gerileme beklenebilir. Buradan yarın için yüz on sekiz kırk bölgesinde bir e, kısa pozisyon alınması analitik olarak ve teknik görüntüdeki uyuşmazlık bağlamında mantıklı gibi görünüyor. Dolar T L'de e, alçalan kama formasyonu sona ermiş durumda. E, bu anlamda konsolidasyon ön plana çıkıyor. Oluşan yukarı trend ve yine elli seanslık hareketli ortalamanın bir, e, iki otuz bir elli bölgesinden destek oluşturduğunu görüyoruz. Kabaca iki otuz bir yirmi beş iki otuz üç altmış beş bölgesinde Geçen hafta da paylaştığımız bu konsolidasyonun bugün içerisinde oluşabilecek iki otuz üç altmış beş bölgesine doğru bir tepki hareketiyle devam etmesini bekleyebiliriz. Yarınki A B D verileriyle birlikte bu konsolidasyonun yukarı veya aşağı yönde kırılması ihtimali mümkün. Teknik göstergeler iki otuz üç altmış beş üzerinde bir kırılmanın yarından itibaren gelmesi ihtimalini ortaya koyuyor. Ancak gün içerisinde iki otuz bir yirmi beş, iki otuz üç altmış beş bandı, e, ön planda görünüyor. Yeni trend için bu bandın kırılması gerekiyor. Bunu paylaşalım. S and P için iki bin yetmiş beş direnç bölgesi hala hikaye anlamında, e, önem teşkil ediyor. Bu seviyenin kırılması durumunda ancak, e, iki bin yüz bölgesinin test edilmesi söz konusu olacaktır. Futures'a baktığımızda şu aşamada iki bin yetmiş üç bölgesinde, yani yetmiş beş bölgesi halen test ediliyor. İndikatörlerde yönünü kısmen aşağı çevirmiş durumda. Çünkü bu bölgedeki hareketler momentumu zayıflatıyor. Yarınki A B D verisi öncesinde bugün iki bin yetmiş beş seviyesinin etrafında bir hareketlenme görülebilir. Ancak olumlu gelecek bir büyüme verisiyle birlikte indikatörlerin tekrar yönünü yukarı yönde çevirmesi ihtimaller dahilinde. Yarın bu anlamda endeks için kritik bir gün. iki bin yetmiş beş çok kritik bir direnç seviyesi ve verinin olumlu gelmesi durumunda üzerinde kapanışlar gerçekleşebilir ve yıl sonuna doğru iki bin yüz seviyesine doğru bir hareketle bu yıl kapatılabilir. DAX için elli seanslık hareketli ortalama çok önem teşkil ediyor. dokuz bin sekiz yüz seviyesinde e, on bin direnç bölgesine hareketlerin gerçekleşebilmesi için şu aşamada, e, D A X'ın dokuz bin sekiz yüz üzerinde hareketlerini devam ettirmesi gerekiyor. Bugün açıklanacak Eurozone tüketici güveni de bu anlamda, e, Türkiye saati itibariyle beş, Almanya saati itibariyle üç oluyor. İkinci seansı itibariyle Almanya'da, e, DAX üzerinde pozitif eğilim yaratabilir. Az önce bahsettiğimiz beklentiden dolayı, e, burada tüketici güveninde olumlu eğilimin devam ediyor görüntüsü D A X'ı, e, destekleyecektir. En azından dokuz bin sekiz yüz üzerinde kapanışın gelmesini sağlayacaktır. Gün içerisinde de on bin bölgesine doğru, e, bir hareketi beraberinde getirebilir. Altında seanslık bazda baktığımızda yüz seanslık hareketli ortalamanın bin iki yüz üç bölgesinden, e, iki yüz seanslık ortalamanın da bin yüz doksan bir bölgesinden altını, e, sıkıştırdığını görüyoruz. Aynı şekilde günlük grafiğe baktığımızda da burada da elli günlük hareketli ortalamanın bin iki yüz bölgesinden, e, altın üzerinde baskı oluşturduğunu görüyoruz. İndikatörler hem günlük hem seanslık bazda, e, yatay bir seyir izliyor. E, bunun sebebi bu hareketli ortalamalar arasındaki etkileşim diyebiliriz. E, yarın için Önemli bir kırılma beklenebilir. Yine açıkla, e, açıklanacak A B D büyüme verisi bu bin iki yüz iki bin yüz doksan bir bandındaki seanslık ve günlük grafikteki hareketli ortalamalar ar-, arasında oluşan sıkışmanın özellikle şurada görüyoruz. bin yüz doksan sekiz bölgesi etrafında bir, e, dalgalanma hareketi görülüyor. Bu hareketli ortalamaların altını giderek daha fazla sıkıştırmasından kaynaklı. Burada bu sıkışmanın sona ereceğini yarınki veriyle birlikte tetiklenebileceğini söyleyebiliriz. Hem teknik göstergelerin hareketli ortalamaların yukarıdan daha fazla altını baskıladığını söylersek bin yüz yetmiş beş bölgesinde bir satışın, e, yarınki veriyle birlikte doların değerlenmesine paralel olarak gelmesi beklenebilir. Bu anlamda kırılmanın aşağı yönde olmasını bu hafta içerisinde beklemek mantıklı olabilir. Herkese iyi haftalar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.